Bugün burada yirmi dokuz yıl önce Hocalı kasabasında katledilen vatandaşlarımızı anmak ve Hocalı'ya adalet arayışında bulunmak için toplanmaz, toplanmaktayız. bin dokuz yüz doksan bir yılı, doksan iki yılı yirmi altı Şubat Hocalı kasabasında baş veren olaylar her ne kadar resmi kayıtlarda Hocalı katliamı olarak geçse de bana ve benim gibi düşünen birçok insana göre aslında birer soykırımdır. Soykırım kelimesinin anlamına baktığımızda bir toplumun tamamen ortadan kaldırılması için gerçekleştirilen olay olduğunu görmekteyiz. bin dokuz yüz doksan bir Aralık ayından başlayarak Hocalı'nın tamamen abluka altına alınması ve Hocalı'da baş veren olaylar yirmi altı Şubat'tan daha önce, üç dört ay önce Hocalı'nın doğalgaz ve elektrik erişiminin de kesildiğini görmekteyiz. yirmi altı Şubat'ı yirmi beş Şubat, yirmi beş Şubat gecesini yirmi altı Şubat'a bağlandığı gece günde Ermeni ordular tarafından, Ermenistan ordular tarafından Hocalı'da seksen üç çocuk, yüz altı kadın, yetmişten fazlası yaşlı olmak üzere altı yüz on üç sivil insan katledilmiş, dört yüz seksen yedi kişi ise ya ağır yaralanmıştı. Ayrıca bin iki yüz yetmiş beş kişi esir alınmış ve yüz elli kişi halen kayıp olarak resmi kayıtlara geçmektedir. Bütün bunlar Hocalı'da baş verilen olayların gerçekten bir soykırım olduğunu ortaya koymaktadır. Ermenilerin sivil halka yapmış olduğu saldırılar bununla son bulmamıştır. Daha geçen sene kırk dört günlük baş, e, gerçekleşen ve Ermenistan'ın hezimete uğradığı ikinci Karabağ Savaşı zamanı da Ermenistan sivilleri hedef almıştır. Ermenistan ordusu tarafından balistik füzelerle Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerine ateşler açılmış. Yapılan saldırılar sonucunda yüzlerle sivil vatandaş şehit olmuş, bir o kadarı da ağır yaralanmıştır. Yine de buradaki katliamın sebepkarları Ermenilerdir. Gerçekleştirmekte olduğumuz bu program vasıtasıyla buradan İkinci Karabağ Savaşı zamanı Azerbaycan'a göstermiş oldukları desteklerinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na ve diğer bakanlarımıza sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye Azerbaycan'a göstermiş olduğu desteklerinden ve Şuşa kentinde Üzeyir Hacıbeyli adına yapmış olacağı okuldan dolayı da teşekkür ederim. Bu faaliyetle ilgili, okul faaliyetiyle ilgili gerçekleştirmekte oldukları faaliyetlerden dolayı Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'ye de teşekkürü kendime borç bilirim. Bugün burada bizi yalnız bırakmadığı için Ülkü Ocakları Kahramanmaraş İl Başkanı Dursunlar Başkan ve arkadaşlarına ve siz Kahramanmaraşlarla hemşerilerimize teşekkür ederim. Var olun, iyi ki geldiniz.
Ermenilerin Türklüğe olan düşmanı, düşmanlığı sadece Hocalı'da değil, Berlin Konferansı'ndan sonra başlamıştır ve hala tüm dünyada devam etmektedir. Ermenilerin kendi içlerinde birbirine bağlılığı, bağlı olacağı maddi ve manevi hiçbir değerleri yok. Tek ortak değerleri Türk düşmanlığıdır. Bu Türk düşmanlıklarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bir bedende iki can, Türkiye Azerbaycan söylemimiz de her zaman sadece Azerbaycan değil, dünya Türklerinin yanındayız. Kanımızın, canımızın son damlasına kadar da bir ve beraber olacağız. Hocalı soykırımında katledilen, öldürülen, vahşice, hun, hunharca şehit edilen soydaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim o günleri bir daha yaşatmasın inşallah.